Neler oluyor bana böyle?
Neden üzgünsün çırtkan kafalım?
Demi, sen burada ne arıyorsun?
Aha, öcü ışıldamamın provasını yapıyordum. <laughs> Anlarsın ya, ama sen iyi misin Vee?
Sanki seyircilerin içinde evden birilerini görüyormuşum gibi geliyor. Bu da bütün o hataları yapmama sebep oluyor ve neden bilmiyorum.
Buna evsemek deniyor. Ki bu bir ev hastalığı değildir. O bambaşka bir sihirli ev sorunudur. Kim der ki kapılar hapşırabilir? <laughs> Bak, sen gerçekten evini özlemişsin.
Öyle mi dersin? Belki de annem ve babam haklıydı. Daha önce evden hiç bu kadar uzak kalmamıştım. Galiba bu yüzden sürekli onları gördüğümü sanıyorum ve Şef Remi'yi, hatta Wolfie'yi bile öyle. O yüzden de devamlı çuvallıyorum.
Sorun değil. Bunu Bridget ve Papi'ye de söylemen gerek. Eminim anlayacaklardır.
Ama ikisi de çok eğleniyor. Eminim evi hiç özlememişlerdir. Ama bense hata yapmayı asla durduramıyorum. Belki de konserin dışında kalmalıyım. Burada mısın canım?
Sen iyi misin? Birdenbire buhar olup uçtun.
Evet, çok üzgünüm. Sadece sanırım hastayım. Evet, yarasa gribine kapıldığımı düşünüyorum. Hapşu! Kanatlarımla ürkülelemi çalamam ya.
Aa, olamaz. Ne yapacağız şimdi? Ne derler bilirsiniz. Gösteri devam etmeli. Abi, dinlenmen gerek. Gruptaki dostların sensiz de idare eder.
Edebilir miyiz? Elbette. Senin için buradayız Vee. Hortlak kızlar sensiz eksik olacak ama elimizden geleni yapacağız. Doğru. Hem sen de iyileşmeye odaklanırsın.
Hey, hortlak kızlar. Gösteri 5 dakikaya başlıyor. Gidelim.
Bol şans.
Hoşça kal Vee.
Hoşça kal.
Yarasa gribi ha? Dinlensen iyi olur. Ben de iksiri demleyeyim. <laughs> İyileştin.
Aslında ben yarasa gribine yakalanmamıştım Demi. Sadece kızlar evi özlediğimi anlamasınlar diye söyledim. Zaten çıkıp çalamam. Çünkü ardı ardına hatalar yapıyorum. Büyük turnemizin diğer kısmını da mahvetmek istemiyorum.
Ya, neyse ki evdeki en sevdiğin hayalet öcü sarılması için burada.
Aa, sağ ol Demi. Ha, anne ve babamın benim için gönderdiği hediye paketi. Onu açmayı unutmuşum.
Merhaba küçük Vee.
Sana el yapımı kurabiye göndermek istedik.
Bakın bunlar dünya üzerindeki en iyi canavar kurabiyelerinden.
Büyük konserin için sana devasa şans dilerim.
Seninle ne kadar gurur duysak az. Evden uzun süre uzak kalmak korkutucu olabilir.
Hem de iyi yönde değil.
Ama sana inanıyoruz.
Eğer olur da kendini bizi özlerken bulursan diye.
Uzaklara gitsen de, uçsan da günlerce, hortlaklar arasında hiç yalnız kalmazsın.
Evini özlemişsen,
Gnomları korkutmuşsan,
bizi düşün, orada oluruz.
Nerede olursan ol, ailen çok yakında. Hiç ayrılamayız. Hep kalbindeyiz, hep kalbindeyiz. Sen nereye uçsan, hep yakınındayız. Hiç ayrılamayız. Hep kalbindeyiz, hep kalbindeyiz.
Sağ ol anne. Sağ ol baba.